Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Arkadaşlar aboneleşmek isteyen yorumlara ben senin kanalına abone oldum, sen de benim kanalıma abone olabilir misin der. Yani bu video aboneleşmek hakkında arkadaşlar. Ee, arkadaşlar benim şey kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma abone olan herkese abone oldum ve kalıcı abone oldum. Yorumlara kalıcı abone oldum ve e, sen de bana abone olur musun demeniz yeter arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlar kapandıysa özür dilerim. Yorumları ben kapatmıyorum cidden. Yani yorumlarım bir anda kapanıyor. Mesela bakın ben bu yayında yorum şey bu videomda yayınımı aç şey yorumumu açmıştım. Yorumlarım kapandı. Yorumlarım kapandıysa arkadaşlar ne yapalım? Arkadaşlar benim en ilk videoma, yani videolardan şöyle videolardan en ilk videoma, ilk video TikTok videolarına, onun yorumu kapalı değil. Aa kapanmış, onunki de kapanmış arkadaşlar. Onun da kapalı değil zannediyordum. Onun da kapanmış.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu
Bir dakika. Yani kapanmayan yorumum var mı? Aynen arkadaşlar bakın buna e, yazın. Yani kırk iki abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ederim videosuna yazın arkadaşlar. Ben abone oldum. Sen de bana abone olur musun diye. Abone olurum. Yani aboneleşme arkadaş. Aboneleşelim. Bir de bu şu iki kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.